Bana dediler abi bizim için böyle karar almışlar. Cemaati karar almış. Hasan Akar'a dikkat edin. Ne diyorlar biliyor musun? Dikkat edin yani, iyi dinleyin bu adamı. Niçin dediler biliyor musun? Bizim cemaatin nur talebelerinin arkadan 3 tane el, 3 tane yeri kapatmış el. Bir, layıkaları bizi unutturdular. Şöyle yaptılar. Oku da bir şey gidelim. Ondan sonra at gibi binerler sana. Ben sana layıka gösteriyorum. Kişi hakimiyetinden çıkma yöntemi budur. Başka şansın yok. Yoksa tamamen köleleşeceksin. Köle ruhlu olacaksın. Tamam abi. Tamam şey. Tamam hürmet var ama kaynak değil. Naklediyorsa telefonu taşırım. Alo. Evet, nakletmiyorsa telefonu atarım çöpe. Bir, layıkaları unutturdular. İki, içeride cemaatin birbirlerine, cemaatin karısıyla, kocasıyla, ailevisiyle sıkıntıların, gerginliğin, itme kalkmanın sebebi ruhsal sıkıntı. Onu ortadan kaldıran Hizbul Kur'an. Emirdağ 1 İstanbul plakası 34. 34. sayfada Hizbul Kur'an azam diyor. Yani evradımız. Hizbul Kur'an'ı söylediğime bunu duyan hemen uygulasın. Baksın dershanesinde Hizbul Kur'an var. Bu söylediğim hak mı değil mi? Kalksın, bunu duyan birisi kalksın de gitsin, dershaneye gitsin. Bazen Hizbul Kur'an var mı? Dershanelerden biri Hizbul Kur'an yok. Oysa Emirdağ 1, 34. sayfada Hizbul Kur'an azamın ne olduğunu anlatıyor. İkinci el Hizbul Kur'an'ımızı örttü. Birinci el layıkalar örttü. Üçüncü el neydi? Enfusi derslerimizi örttüler. Zahirde bu sefer lisan oku oku, kışır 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 kışır, hakikatine mahiyetine varamayınca tasavvufta aramalara geçtiler. Adam diyor ki karı koca 21 defa külliyatı bitirdik diyor. Ondan sonra Allah razı olsun sen tanıdık da diyor. Biz diyor tasavvufa lüp lüp Muhittin Arabi şu mu meraklarımız başladı diyor. Çünkü ruhani bir şey istiyor insan. İçsel istiyor. Enfusi derste meğer razı neymiş ya Risale-i Nur? Bakın bakalım. Allah aşkına Cismaniyet 18'i bir dinleyin. Ben diyorum ki 16, 17, 18. Ene ben kimim merak eden varsa sıfır ders ondan sonra kapat daha dinleme. 16, 17, 18. Not ala ala. Sen kimsin?